Bol. Şimdi buna devam.
Çok keyifli bir bölümümüz var yine seninle birlikte.
Hadi bakalım.
Abi.
Tamam, bir şey kırılmadı.
Bak koltuğumuzu değiştirdik.
Aa, hakikaten fark ettim.
Fark ettin değil mi? Evet.
Evet, bu rahat.
Rahat.
Ve ses çıkarmıyor, güzel.
Allah'ını seversen şu masayı bir topla ya. 4 tane şey var masanın üstünde.
Ya ne suyu her istediğim zaman bunları içebilmek istiyorum.
Ya arkadaşım kahvem var.
Bir yudum bundan, bir yudum bundan, sonra bir yudum bundan.
Karışma, insanlar istediğini tüketsin.
Bugün sizinle birlikte arkadaşlar yabancı şarkılara tepki vereceğiz.
Sayın moderatör.
Fakat bu şarkıların bir özelliği var.
Evet.
İngilizce değiller.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Ortak özellikleri.
Türklerden esinlenilen, alınan, hatta tırnak içinde çalınan yabancı şarkılara tepki veriyoruz.
Tamam.
Aa, çok güzel.
İlk olarak hangisinden başlıyoruz biliyor musun? Nükhet Duru.
Onu biliyorum.
Bunu
Söylüyorum. The Weeknd Often. İzle.
Bu benim bir sürü arkadaş ortamında hava attığım bir bilgidir.
hakikaten mi?
Hala insanlar, aynen ikisini de açıp dinletiyorum.
Açıp açıp hep dinletiyor musun?
Birincisi anlamıyorlar <laughs> benzerliklerini.
Aa,
Ben bunu
İkincisi
söylüyor.
sınav senemde dinlerken anladım. Şöyle oldu. Dinliyorum, arkadan şöyle şeyler diyor. Seneler sürer her günün falan diyorlar. Böyle olurum. Ne? Nasıl yani falan. Dinledim dinledim Türk, sonra bir araştırdım.
hala bilmeyen de var yani, çok var.
Vardır, vardır tabii.
Oğlum annemin ismi de Nüket ve ben başka hiç Nüket duymadım biliyor musun?
Sürer her günüm.
Ben
Nükhet Duru ve benim annemden başka Nüket hiç görmedim, duymadım.
Ben yorgunum. İzle. The Weeknd.
Bu da ne iyi şarkı ya.
Ver abi. Video izlemedim oğlum, biliyorum, şarkıyı biliyorum.
Weeknd mi bu?
Ver her gün.
Oha, bir de Türkçe.
Aa, bayağı Türkçe söz de geçiyor.
Yani şarkıyı dinleyen duyar zaten.
Ben bu şarkıda dinlerken hep diyordum ki ya burada ne diyor, ne diyor, ne diyor, lanet olsun, aydınlandım şu an.
Sample'lamışlar direkt.
Aa bak, Lupinci oldlardan biri. Ne demiş? Videoyu falan izlemedim. Mallar daha önce de söyledi bunu Muti yani. Mallar dışındaki kısma katılıyorum. Çünkü böyle üsluplara hiç gerek yok güzelim. Hani birbirimizi kırmayalım. Herkes güzel devam etsin. Sürer her günüm.
Peki bir şey soracağım. Nükhet Duru'nun bunun sözlerinden haberi var mı bu şarkının?
var. Evet.
<laughs> Tatsız.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
İnanın.
Tuğçe Şok.
Evet, çünkü ben Weeknd'in bu albümünü çok beğeniyorum. Sürekli dinleyip dinleyip duruyorum. Hep diyordum ki ya burada ne diyor, ne diyor.
Vallahi yeteri kadar dinlememişsin.
Weeknd'in şarkılarını Weeknd kendi mi yapıyor? Bilen var mı?
Söz yazıyor sanırım.
Uye uye mi yazıyor?
<laughs>
Hı.
<laughs> Ne yazıyor yani?
Uye, uye.
Uye.
Nice, bunu da beğendim.
Nükhet Duru'nun Ben Sana Vurgunum şarkısını The Weeknd abi Often isimli şarkısında kullanmış. Tabi sesleri birazcık değiştirmiş vesaire ama
Aynen.
Ben bu şarkıyı dinlemişimdir ama Türkçe olduğunu anlayamamışımdır o derece yani.
bu güzel bir şarkı yani zaten.
Evet, çok beğeniyorum ve çok gururlanıyorum ya. Weeknd benim çok sevdiğim bir sanatçı bu arada. Bir dinliyorsun Nükhet Duru'nun sesi var ve
Ben de severim.
Çok enteresan.
Türkçe falan. <laughs> Hani
Evet. Şimdi dinleyeceğimiz şarkının yabancı versiyonu NBA Live oyununun fragmanında kullanıldı. Yani bilgisayar için basketbol oyunun fragmanında kullanılmış.
Gel hadi gel.
Önce Türkçe versiyonu olan Cem Karaca'nın Öbür Dünya şarkısını dinliyoruz. Sonra yabancı.
Ay inşallah hep beraber gideceğiz, hadi bakalım.
<laughs> Salak.
Evet, ben bunu da biliyorum.
Yeah, that's the stuff.
Bunu da biliyorum.
Çok iyi.
Bunu da biliyorum. Gelecek şarkıyı bir dinledim yani.
15 saniye böyle şarkı söyleyeyim, sesim kısılır ha. Oha.
Oha!
Siz bizi boş mu sandınız?
Oha!
Oha, çok iyi. Nice.
Oha, ne alaka ya?
Oo, bu versiyon çok güzel olmuş.
Wow.
Hayır lan, bu videonun üstüne sen koymuşsundur bunu, inanmıyorum.
Ya aga siz bizi Türk musikisini...
Halay çekiyor gibi basketçiler.
Bizim çok iyi olmuş bir de. Aşırı iyi olmuş yani.
Ya siz bizi boş mu sandınız aga ya?
That's what I'm talking about motherfucker. Very good. Çok iyi.
Şöyle bir trend var bence artık böyle rapçilerde.
Böyle bir tepki vermene hiç gerek yok tabii.
Anadolu ezgisinin üstünde rap yapalım. Bu da nereden geliyor biliyor musun? Rain Man. <laughs> R&B arabesk.
Nasıl buldun bunu?
Çok güzel olmuş. Bayıldım. Gerçekten çok beğendim.
Çok iyi olmuş. Bu arada inanılmaz oturmuş yani. Şarkı çok hoşuma gitti.
Olmamış bence. Sence olmuş mu?
Beğenmedin mi? Güzel ya. Ya bir rap şarkısında zurna kullanılması mesela çok enteresan bir fikir yani.
Rapçi genel yok ya, rapçiler alıyor böyle.
Özgün bir şey yani bir yandan o işte zurna falan böyle enstrüman olarak falan.
Evet.
Ve çok iyi gitmiş. Çok iyi cover'da yapmışlar. Çok beğendim. Çok iyi.
Cem Karaca'nın Öbür Dünya şarkısını Foshan Out the Trunk şarkısında efendim kullanmışlar. Sadece o zürtlü... Zürt ne ya? <laughs> İyi bir bokunu çıkardı.
Sadece züğürt.
Abi ne güzel kahkaha atıyorsun lan.
Sadece zurnalı Geldik abi yine çok eski bir parça.
Benim niye kahkaham yok amına koyayım ya? Ya vücudumda kahkaham yok ya, böyle bir şey.
Özdemir Erdoğan. Özdemir Erdoğan'ın Gurbet şarkısı. Yine
Aa.
evet.
Güzel parça.
Ben bu şarkıya bayılıyorum bu arada.
Çok güzel.
Sürekli dinliyorum.
Biz tatlıcıyla sürekli açıp böyle oynuyoruz. <laughs> Çok güzel şarkı aga bu. Çok güzel şarkı.
Pink Floyd'dan, Led Zeppelin'den ne dinlediysem hepsinden sıkıldım, tamam mı, bir süreden sonra. Bu herifin bu müziğinden hiçbir zaman sıkılmadım. Büyük ihtimal 80 yaşında bile bunu dinleyebilirim yani. Asla sıkılmayacağım bundan.
Olmamış.
Bence de.
Bu versiyon da fena değilmiş.
Bence de.
O tat yok.
Oha, çok iyi.
Güzel olmuş Burak.
Çok değiştirmişler ama lan. Ya eğer çaldılarsa da.
Yok.
Olmamış mı diyorsun? Niye güzel.
Bence de cırt. Beni de beğenmedi.
Orijinali güzel ya bu şarkının.
Ben bunu merak ettim. Bu da güzel olmuş.
Ben de merak ettim bunu.
Bayağı güzel olmuş bu cover.
Güzel. Bu abi Stephen Malkmus ve The Jicks isimli şarkıcının Baby Come On isimli Şarkısıymış.
Sağ ol.
Vay be.
Abi tamam, bir daha yapma.
Çok iyi coverlamışlar.
Sezen Aksu'nun Hadi Bakalım.
Ya.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Sezen Aksu'dan
Açayım sana. Al. Açayım sana. Direkt açacağım. Neydi şarkının adı? Blitz'li bir şeydi. Heh bu. Big Room Blitz. Ben bunu çok dinlemiştim. Bayağı yükseltiyordu beni.
Yani şarkıyı kusura bakma da.
Ondan çalmayacaksın da.
Kimden çalacaksın?
Aynen öyle.
Kolay gelsin.
Gelsin bir acayip zor yarış. Ben anlamam, ben anlamam. Saklı ince iş.
Ben gelmez kardeşim.
Dın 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 dın. Kesin bunu çalmışlar abi.
Yalnız bu saç stili nedir ya? Yüzümü sadece şu.
Allah abi çok komik.
Tam bir zumba şeyi değil mi? Zumba mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar ya?
İnanılmaz bir şey yapıyorlar.
Ben bu zannetmiyorum ya.
Niye durdu video ya?
<laughs> En güzel yerinde bitti ya.
Ben klibin devamını izlemek istiyorum.
Mantıklısınız.
Hay Allah.
Sapıklıkla alakası yok. Ben de izlemek isterdim.
Çok komikmiş. <laughs> Bu iyi değildi. Yani orijinali çok daha iyi.
Zumba yapacaklar değil mi?
İşte dans ediyorlar. Zumba bilmiyorum.
Tam bir zumba şarkısı. Çok kalori verdirir bu şarkı. Ne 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 ne.
<laughs> İnşallah böyle değildir yani. Tür olarak farklı.
Zumba hangisiydi lan? Zumba neydi ya? Böyle fitnesslı dans gibi olan mıydı? Aynen. Oğlum Zumba tam benlik lan. Hem sporumu yapıyorum, hem emin veriyorum. Hem de şey. Uf, tam benlik var ya. Horona da benziyor.
Ki bu şarkıya bu.
EDM, elektronik müzik gayet olmuş yani.
Tuğçe, Sezen Aksu'nun orijinal şarkısı mı sence daha iyi bu mu?
Ya şimdi sonuçta biz onu senelerdir dinlediğimiz ve
Bildiğim
Kulak alışkanlığı var.
beğendiğimiz aynen. O yüzden hani Sezen Aksu tabii ki tercih ederim yani.
Sazan Aksu mu?
Sezen Aksu.
Sazan Aksu.
Sazan mı dedin az önce?
Bana bir soru soruyorsunuz, cevabını dinlemeden burada benimle geçiriyor.
Doğru.
Oha.
Kardeş sazan dersen ederiz yani, kusura bakma da.
Sazan. Evet Sazan Hanım. Buyurun.
Sazan Hanım.
Sezen Aksu'nun Hadi Bakalım şarkısını Scooter'la Wiz Khalifa Big Room Blitz Şarkısında kullanmışlar efendim. Bu bilgiyi de verelim ve ikincisine geçelim. İkincisi Levent Yüksel'in şarkısı olan Zalim.
Zalim.
Hayır o değil, sus.
Senin Allah'ın yok mu?
Evet,
Evet işte.
Dın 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 dın. Şimdi düşünüyorum. Hangi parçada var? Biliyorum galiba da çıkmadı şu an.
Aa, hastalığın eski hali.
Ya oğlum kulaklık taksana.
Aa, pardon.
Salak.
Ne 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 ne.
Hayır, hangisi?
Aa, bunu biliyorum şeyine, çalınan şarkısını.
İşte ben de biliyorum, çıkmıyor.
Bu şarkı da çok güzel bir şarkı. Hep eski şarkılardan mı alınmış Burak?
<laughs> Çok iyi klip ya.
Allah. Kanka yemin ediyorum aksent yazacaktım. Allah belamı versin, aksent geliyor aklıma, aksent. Bu aksent değil mi?
Ha. Oha.
Aa, şaka mı bu? Aa, Ben bu şarkının buna böyle olduğunu hiç düşünmemiştim.
Aksent değil mi bu?
Oha, ben bu şarkıyı biliyorum.
Evet, çok
Hiç dikkat etmemiştim.
Biliyorum bunu.
Evet, ben de diyordum bu şarkı bana nereden tanıdık ki, şu an aydınlanma yaşıyorum.
Bu şarkı Yunanca mıydı ya?
Hayır oğlum. Aa evet. Oha! Ben niye şu ana kadar fark etmiyorum?
Oha! Ben bu şarkıyı biliyorum.
Çok meşhur bir şarkı.
Oha! Şoktayım.
Allah Allah, enteresan. Bunu fark etmemiştim ben.
Çok büyük aydınlanma yaşadım ya.
Adamın şaftını kaydırırız.
Vallahi bir aklım titredi yani.
Bir yudum çay yap.
Yani bunu hepimiz biliyormuşuz ama bunun buradan geldiğini bilmiyormuşuz yani.
Ben fark edemiyorsun ki onu ya.
Ama hep böyle tanıdık geliyor değil mi?
Evet abi.
Onu fark edemiyorsun.
Çok para ödemesi lazım yani. Çünkü şarkının ana ritmini çalıyor yani. Nasıl oluyor bu?
Çok meşhur bir şarkı.
Ve hani nasıl diyeyim, ben normalde çok bir anda anlarım, yemin ediyorum. İlk notasını anlarım şarkıları.
Anlamamışsın demek.
Hiç anlamamışım bunu.
Mesela ne kadar orijinal ve böyle Avrupa'nın ve dünyanın örnek alacağı müzikler yapıyormuşuz.
Zalim.
Ne kadar gün geçtikçe sıradanlaşıp onlara benzeyip bu özü kaybetmişiz aslında.
O.
Geldik çok güzel bir şarkıya.
Abla sen.
MFÖ'nün, MFÖ değil aslında sadece Mazhar ve Fuat'ın değil, çok eski bir şarkısı çünkü. Adımız Miskindir Bizim.
Adımız miskindir bizim diyecektim. Biliyorum ben bunu. Furkan'ın en sevdiği MFÖ parçalarından biri. MFÖ değil de. Bunu da biliyorum.
Şarkıyı.
Çok güzel bir şarkı.
Hepsini biliyorum ama hatırlamıyorum. Dını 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 dını.
Oha! Bir dakika, bu çok ünlü bir şarkı şey yapmış yine, çalmış değil mi?
Bu biliyorum, ben bu parçayı da dinledim. Ben bunu biliyorum lan, ben bunları. Ben bunu başka bir videosunu izledim galiba. Hepsini biliyorum çünkü. Aklıma da gelmiyor.
Ben Mazhar Fuat Dalya.
<laughs>
Oha. Bence bu da güzel ya.
Bu da biraz daha
Evet, Efe'yle mi izlemiştik?
Olmuş mu onun üstüne bu şarkı ya?
Ben bunu da zannetmiyorum.
Hayır, bu alınmış.
Alınmış. Allah Allah.
İnanılmaz oğlum. Müthiş olmuş yani.
Değil mi?
Bu güzel bir parçayı.
İlk versiyon daha güzel.
İlk versiyon hepsini
O ezgiye bu rap'i ben bağdaştıramadım.
Çok iyi oğlum. Çok çok iyi oturmuş. Gerçekten inanılmaz bir şey yani. Cover.
Adımız Zaten çok güzel bir şarkı ama bence Rap yapmak da çok güzel olmuş yani.
Bence de olmuş. Bence olmuş amına koyayım ya.
Çok beğendim.
Güzel.
Bayıldım yani, şarkıya bayıldım. O kadar güzel oturmuş ki. Zaten Adımız Miskinleri bizim de çok güzel bir şarkı.
Evet ya, hakikaten.
Yani well paid yani.
Evet.
İyi harcamışlar. İyi ki de almışlar yani.
Ya bu nasıl üretiliyor onu öğrenmek lazım aslında. Hani böyle insanın kendini kaptırmasını sağlayan şey ne? Orada bir matematiksel bir algoritma var orada.
Sanat işte ya.
Yok, o sanat gibi değil yani.
Yetenek. Birleşimi.
Şey yapma, çok zor.
İkisi de. Ama öyle.
<laughs> Duman duman çıkar kulaklarından.
Ya.
Şaka Şaka.
Ya şöyle abi. Bak mesela şimdi
Niye beni rencide ediyorsun?
Bak koy kulağını.
Gerizekalılar ne yapıyorsun?
Tamam, diğer şarkıyı alalım.
Ahmet Kaya.
Vay. Hadi, hadi bakalım.
Hangisi?
Sen nereden buldun bunları? Helal olsun bu arada sana.
Araştırdık abi.
Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum.
Sevmekmiş, oysa sevmek.
Bu yok bende. Yani kimden çaldıkları yok.
Arkadaki ritim çok duyulmuyor müzik.
Ben bunu görmüştüm daha önce galiba.
Wow.
Bu muydu ya o?
Değil mi?
Şu an değil yani, en azından görmedim.
Bilmiyordum oğlum ben. Doğru.
Yani.
Bu izinsiz.
Ha?
İzinsiz bu. İzin falan yok.
Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Almış melodisinin aynısını yani.
Adele bak sen ya.
Adel Ahmet Kaya'dan Arak'ta.
Yükselişler, alçalışlar şarkıdaki aynı. Ama bilmiyorum. Tartışmalı geldi bana tam.
Yok.
Yakıştı mı? Hem de parasını da vermemişsin.
Yakışmadı bu arada.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Bir yaşıma daha girdim.
Yakıştı mı? <laughs>
Şarkıyı böyle bir şeyler ifade ederken, söylerken vurguları benziyor sadece.
Ha.
Kelimelerini yani.
Bayağı olay olmuştu sanki değil mi bu
Evet.
Evet.
çıktığı zaman? Benziyor ama diğerlerine göre daha az benzerlik var.
Yak Arak Show.
Bundan emin değiliz tabii çünkü İzin yok ortada. Ama kulaklarımıza inanırsak gerçekten de almış gibi gözüküyor yani.
Hadi bakalım. Almış gibi gözüküyor yani, evet, melodi aynı.
Arak Show.
Güzel coverlamış da insan bir izin alır abi.
Pikolamış. Cebine koymuş.
Böyle şey mi olur yani?
Evde oturmuşsun, hani composer'sın, yapmaya çalışıyorsun bilmem ne falan. Bir tane şarkı yapıyorsun, koyuyorsun piyasaya. Şimdiye kadar milyonlarca şarkı yapıldı. Belki de denk geldi.
Evet, benzer olması ihtimal.
Hani başına gelme ihtimali çok yüksek artık. Gün geçtikçe daha da artıyor onun ihtimali.
Evet.
Davası var.
Tamam, iyi günler.
Sana.